Nereye gidiyoruz Serdar abi?
Çorum'a gidiyoruz. Meşhur Çorum kazlarını almaya gidiyoruz.
Çorum kazı almaya gidiyoruz. Meşhur. Az bir yolumuz kaldı. Değil mi abi? Kaç saat, kaç dakikamız kaldı?
Az diyoruz. on dakika.
on. Tamam. Kaz çiftliği. Mandıracı Faruk'un yeri. Çorum'da. Yaklaştık, geldik hatta. Nereden döneceğiz abi? Şuradan mıydı dönüş? Serdar Köleş. Kızılırmak Kaz Çiftliği.
Siyos.
<laughs>
Birileri var.
Yok. Serdar abi köpek geliyor.
Saldırma oğlum.
Saldırırsa tanıyorum dedi. Geç sen.
Gel.
Şu kazları çekeyim.
Şuraya geç. Şu arabanın. Gel. Şu dişi biraz saldırıyor. Yok bir şey olmaz gel. Şuraya neyse şuraya geçelim.
Şunu çek.
Ama kazana bakıyorlar oğlum. Hoş bulduk abi. Şu etçik havladı gibi de huylandırmasın ortalığı ya.
La biz de bir elli tane.
Kaz mı seçiyordu?
He ya.
Nasılsın abi?
Sağ ol aklım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim abi. Şöyle çekelim. Adamım ne yapıyor?
Bu yakışıklı kim abi?
Nasılsın?
Ha, bu da iyi yani.
Bu yeni eleman mı?
Ha, bu yeni eleman mı?
Yeğenim. Ne yapıyor? Gel bakayım.
Ne yapıyorsun abi, nasıl? İyi böyle uğraşıyorsun ya. Bir düzene girelim ya.
Lan neyi giriyorum güzelim abi ya.
Girdikçe çıkıyorsun. Bir tane eksik var o abi.
Yerler mi?
Ha? Yok kesecek ya bir tane beyaz şöyle o kaldı. Olabilir.
Gel abi gel.
Ben şuradan geçerim.
Ha sen geç ya.
Her yerden geçiyor, ayağımı çizdim ben.
Benim bacak. Benim bacak uzun.
Aha ya bunlar da benim kendi okul işte.
<laughs>
Hmm.
Oo. Şu dişi değil mi?
Ama o dişi.
Dişi de.
Ortadaki erkek.
Ama erkek değil. Aha o Feri'yim daha onun oğlu daha o dipte.
Erkek erkek yani.
Şu da işte şey büyük kazım.
Hmm.
Nasıl ha?
Güzel abi.
Aha ya. Aha bu da. Aha bunlar da kestiğim. O bir yaşında. Ya bunlar da bu senenin cücüğü.
Şu erkek. O dişi.
Şu şu.
Dişi değil mi?
Değil erkek. Aha aha bunları. Bak bunlar. Bir de çırak bununla uğraşılmazsa nasıl ha?
Bunlar neye feri?
Cücük bunlar.
Neyin cücüğü?
He?
Neyin cücüğü?
Bunlar ki?
Sen şeylerden mi?
Yok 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 bu başka. Nasıl?
Farklı bir şey. Güzeller, güzeller yani. Yani şu erkek daha iyi.
Ya birine koysanız on kilo, on bir kilo, on iki kilo.
Yani şu erkek daha büyük.
He?
Şu erkek iyiymiş. Damızlık olabilir bayağı böyle.
Hangisi beyaz mı? Aa, çok güzel olur.
Ben de çıktı gibi sorun değil mi? Sorunlardan öyle bir şey.
Ha, ha öyle çıkıyor işte.
Hatırlıyor musun?
Nasıl Seyit kardeş?
Ya iyi abi.
Yok yok böyle bir model neyi bulursan alak diyorum. Daha onların babaları işte. İçeridekilerin. Ama yok ne olsun? Benim sizin aradığınız ala yok ya.
Var hazır. Neyin var? Tamam mı? Her şeyin hazır. Yani bir bunu ayırsan şurayı düzeltirsin ya.
Ne yapıyorum?
Vallahi düzeltirsin ya.
Aha kaç
Ya kaç
Ah. Ya koca bir eşek olur ya. Aha o zencirli ala dediğim var ya kumaş onun oğlu. Erkek erkek. Beğenmedin mi?
Ben bir şey zannetmiyorum.
Şu dişi de inan en büyük dişidir. Şey. Güzel bu abi.
Tamam.
Yok ki.
Şu koyu olan değil mi abi?
Bu taraftaki arkadaki dördünden üç ikisi işte.
Herif bunlar.
Hadi kazcılar kralı. Yakala bir görelim.
Ay Allah sana Allah'ım. Sistemine bak ya. Dur bak yine yanlış yaptık ya.
Önüne önüne oradan önüne geç abi. Oradan önüne geç.
Oraya girsin abi oraya.
Tamam araya gidiyor. Oradan önüne geç.
Abi şuraya girsin, buradan araya girsin.
Tamam.
Girsin gel. Gel abim gel. Şu çocuğu da yakalayabildik. Ne dersin ya?
Hangisini abi? Öndeki mi? Şapkalı.
Şimdi dedik var ya alayız. Ne işime yarar ya? Gel. Şuradan sen bunu dur. Ben de tutabilsem alaydık diye.
Gel bir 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 bir.
Köşeye sıkıştıraydım. Ha ya. Dur dur. Dur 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 dur. Gel. Gel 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 gel. Hadi kasaya sığdır, nasıl sığdırıyorsan.
Kaç kilo Serdar abi? Tahminleri alalım.
On.
Var mıdır?
Hadi hayırlı olsun.
Çok güzel bir hayvan ya.
Çekeyim Faruk abiyi de. Şöyle.
Hadi İsmail güle güle besle ya.
Sağ olasın abi.
Kaliteyi kaptın yine İsmail.
Teşekkür ettik.
Ha.
<laughs>
Aha işte milletin besle.
Onda benimkinin işte o, benimkinin de o.
Pişman oldum sonra pişman.
Boğdurdu ya benim köpekleri sonradan o.
O burada duydun mu o bir ya, çobanın bebeği öldürüyordu.
Kim?
Altını.
O köpeğin arka ayak mı topaldı?
Arkası sakat
Gel oğlum gel. Gel.
Çobanı diyor, ben de diyor köpek boğuyorlar sanıyorum.
Hmm.
Diyor.
Yıkar.
Öldürüyorlar diyor. Var başa bir defa var.
Benim benim Akbaşlı şey yaptı. Akbaş çok güzeldi ya. Senin bunlarda tek şey ağız yapısı daha büyük. Şeyde o yukarı koydaki bebedeki akbaş ne?
Üç tane mi var?
O Emir'de
He.
bir yerden gel.
O benimkine benziyor. Baba olmuş o. İyice yani beş altı yaşına kıvama gelmiş.
Köpek iki.
İki miydi? Tamam benimki de ikiydi. İkisini de aldılar.